Dostlar, onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. E N S yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla birlikte. İkinci temanın içindeyiz dostlar. Kitabımızda dokuzuncu hafta dördüncü video konu anlatımını yapacağız. Bu dersimizde mesnevi, kıta, müstezat nazım biçimlerini ele alacağız. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Evet, dokuzuncu hafta dördüncü video konu anlatımı, kelimelerin ritmi, ikinci tema, harika kodlamalarım var. Bir daha bu nazım biçimlerini unutmayacaksınız. Evet, mesnevi ile başlayalım dostlar. Beyitlerle kurulan üçüncü nazım biçimi. Gazel gördük, kaside gördük. Sırada mesnevi var. Mesnevi, divan edebiyatında tarihi ve dini olayların, tasavvufi hikayelerin, savaş, kahramanlık, aşk konularının işlendiği, çok dikkat, uzun manzum ürünlerdir. Divan edebiyatının en uzun nazım biçimidir. Öyle ki gazeller beş ya da on beş beyitten oluşurken, kasideler otuz üç doksan dokuz beyitten oluşurken, mesneviler beş bin, on bin, kırk bin, otuz bin beyitten oluşabiliyor. Oldukça uzun nazım biçimidir mesnevi. Divan edebiyatında mesneviler adeta roman ve hikayenin yerini tutmuştur. Şimdi bizim kültürümüzde şiir her zaman baş tacı olmuştur hocam. Yani roman da hikayeydi, bizde tanzimatla birlikte gelişmiş türlerdir. Bizimkiler hikaye anlatacakları zaman bile bunu şiir biçiminde anlatmayı tercih etmişler. İşte mesnevi denilen nazım biçimi de buradan ortaya çıkmıştır. İlk olarak İran edebiyatında ortaya çıkıyor. İran edebiyatından da bize geliyor. Beyit sayısı dediğim gibi oldukça uzundur. Türk edebiyatında yirmi bin hatta otuz bin beyitten oluşan mesneviler de vardır. Beyit sayısının fazla olması ve kafiye bulmanın zorluğu nedeniyle mesnevilerde kafiye düzeni gazelden ve kasideden farklıdır. Gazelin ve kasidenin kafiye düzeni A bacıda biri var. A A, B A, C A şeklindeydi. Ama mesnevide A A, B B, C C şeklinde. Niçin? Şimdi hocam beş beyitlik bir gazeli düşün ki hemen şurada sana örneğini tekrar hatırlatayım ya da bir kasideyi düşünelim. Bak ne demiş? Odlara su, çare su, bilmezem devvare su, çak çak divare su şeklinde. Bu su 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 kelimesini en fazla doksan dokuz kere tekrarlarsın bir kasidede. Gazelde en fazla beş kere altı kere tekrarlarsın. Ama konu mesnevi oldu mu yirmi bin beyitlik bir şiirden bahsediyoruz. yirmi bin kere su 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 diye tekrarlarsan bu artık cezanın şarkısına döner hocam. Sıkıcı olur yani her mısradan sonra aynı kelimeyi tekrar etmek, aynı sesi tekrar etmek. Bir. İkincisi yirmi bin tane kafiyeli sözcük bulmak da çok zor. Yani nasıl yapacaksın abi? beş beyit, on beyit, yirmi beyit tamam da bin, iki bin, üç bin beyitte hep aynı kafiyeyi nasıl tutturacaksın? Bu da zor. E dolayısıyla şairler kendilerine Bu anlamda bir kolaylık sağlamışlardır. Her beyti kendi içinde kafili, kafileyerek. Aruzun kısa kalıpları tercih edilmiştir. Bu ne demek hocam? Şimdi bak yine kasideden örnek vereyim size. Bak kaside dört tef'ileden oluşur. Yani uzunluğu şu gördüğünüz uzunlukta gördüğünüz gibi. Oysa mesneviler kısa tef'ilelerden oluşur. İki tef'ile vardır. Yani şu kadardır. Şöyle kısa kısa beyitler vardır. Gazel ve kasidenin yarısı kadardır beyitler. O halde ne diyeceğiz mesnevi için? Mesneviler boylamasına uzun, oldukça uzun şiirler ama enlemesine dardır. Mesnevi için kodlamamız şu. Hemen şuraya yazalım hocam. Mesnevi, mesnevi, mesafe diyelim. Mesnevi, mesafe. Şuradaki mesten hatırlayalım. Mesafe, uzun, çünkü çok uzun şiirler. Yolumuz, yolumuz dar. Dar ve uzun bir yolda gidiyoruz. Tamam? Buradan hatırlayın. Mesnevi, mesafe. Tamam. Aruzun kısa kalıpları dedik. Kısa kısa beyitler. Edebiyatımızda ilk mesnevi yazan Yusuf Has Hacip'tir. Onun yazdığı Kutadgu Bilig adlı eser. Bunun dışında başka ne bilmeliyiz hocam? Eğer bir şair beş mesnevi yazarsa, beş mesnevi oluşturursa artık hamse sahibidir. Hamse sahibi. Bizim edebiyatımızda Anadolu'da hamse geleneğini başlatan isim Hamdullah Hamdi'dir. Unutmayalım. Hamdullah Hamdi. Bak hocam burada üç tane ham var. Unutma. Ham, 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 hamse, Hamdullah Hamdi. Anadolu'da bunu ilk yapan odur. Ama Türk edebiyatı deyip genellersek Türk edebiyatında ilk hamse Alişir Nevai'ye aittir. Alişir Nevai. Onun, onun dışında Nevizade Hatayi gibi isimlerin de hamseleri var ama Türk edebiyatında bu işi ilk yapan Alişir Nevai, bunu Anadolu sahasında, Anadolu coğrafyasında ilk yapan ise Hamdullah Hamdi'dir, unutmayalım. Bunun dışında Mesnevi ile ilgili başka ne verebiliriz? Konuları, hocam konuları değişkendir. İşte mizahi mesneviler var, aşk mesnevileri var, kahramanlık hikayelerini anlatan mesneviler vardır. Bunun dışında başka ne söyleyebiliriz? Aşağı yukarı her şeyi söyledik hocam. Bölümleri vardır Mesnevi'nin, bak onu ekleyelim. Mesela bir dibacemiz vardır, dibace. Burada ön söz gibi düşünün bunu. Burada sebebi telif vesaire. Hani bunu niçin yazdığını falan anlatır. Sonra Dağıstan dediğimiz bölüm gelir. Destan sözcüğü de oradan gelir. Dağıstan. Asıl hikayenin anlatıldığı bölümdür. En sonda da hatime dediğimiz bir bölüm vardır. Yani bitiş. Üç bölümden oluşur klasik bir mesnevi.
Hocam gelelim kıta nazım biçimine. Keşke bir tane örnek olsaydı şöyle iki beyitlik. Bütün beyitler kendi içinde kafiyelidir, unutmayalım. Gelelim kıta nazım biçimine. Kıtayı hatırlamak için hemen başına i koyalım hocam. Bak i ki iki beyitten oluşan nazım biçimidir. İki beyit. Tamam. Ha, daha büyük olanları var. Onlara kıta-i kebir denir. Kıta-i kebir. Şöyle kebir büyük demektir zaten. Ama bizim şairlerimiz genelde iki beyitlik olanı tercih etmişlerdir. Matla ve makta beyti yoktur. Yani hocam musarra başlamaz. A A başlamaz. Musarra beyit nerede var? Gazelde var, kasidede var, mesnevide var. Mesnevide bütün beyitler musarra. Yani kendi içinde kafiyeli. Ama kıtaya baktığımızda X A diye başlıyor. Dolayısıyla matlası yoktur. Maktası da yoktur. Niye? Çünkü ikinci beyitte de şair adı geçmez. Dolayısıyla matla ve makta beyti yoktur. Kafiye düzeni X A X A şeklindedir. Dolayısıyla bu bizim kıtayı bulabilmemizi sağlayacak bir özelliktir. Unutmayalım. Kıtalarda en önemli mesele az sözde çok şeyler anlatmaktır. Çünkü iki tane beyitimiz var. Genellikle hayat görüşü, nükte, hikmet, yergi gibi konular işlenir. Mahlas kullanılmaz zaten demiştik. Kalem olsun ol katibi bet tahririn ki fesadı rakamı sururumuzu şuur eyler. Gah bir harf sükutuyla eder nadiri nar, gah bir nokta kusuruyla gözü kör eyler şeklinde Fuzuli'den bir kıta verilmiş. Gelelim hocam beyitlerle kurulan son nazım biçimi müstezat. Gazel, kaside, mesnevi, kıta ve son olarak müstezat. Gazelden türetilmiş bir nazım biçimidir. Yani bizim önce bir gazele ihtiyacımız vardır. Bak, çeşmüm acı yaş ile ağularla kanuptur. Ol çeşmi siyeh neyleyem efsane sanuptur. Gazelin ilk beyti bu. Sonra da devam etmiş. Gazelden türetilmiş bir nazım biçimidir. Çünkü gazelin mısralarının arasına gördüğünüz gibi cisim ise yanuptur, gönül asunanuptur deyip kısa kısa eklemeler yapılır. Bu yapılan kısa kısa eklemelere şuradan alalım hocam, ziyade adı verilir. Sonradan yapılan eklemelerdir. Yani önce bir gazel yazacağız. Gazelin mısralarının ortasına şu kısa kısa eklemeleri oluşturacağız. E o halde dikkat edersen müstezat bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa şeklinde oluşuyor. E bak şurada tezat yok mu hocam? Hah, bak buradan hatırla. Zıtlık, zıtlık. Uzun ve kısa mısralarımız var. Tamam? Buradan hatırla. Mesela müstezat manilerden bahsettik. Orada da aynı şey. Bir kısa bir uzun, bir kısa bir uzundu. Müstezat koşmalar, onlar da aynıdır. Tanzimat Servet Fünun döneminde serbest müstezattan bahsedeceğiz. Orada da durum aynıdır. Ha o serbest müstezat buradaki gibi düzenli değil. Bak burada bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa gidiyor. Orada üç uzun dört kısa, beş uzun yedi kısa gibi düzensiz, yani serbest bir şekilde müstezat oluyor.
Kelime anlamı artmış, çoğalmış demektir. Çünkü gazelden türetilmiş bir nazım biçimidir. E gazelden türetildiğine göre değerli dostlar özellikleri gazelle aynı olacak değil mi? Gazel gibi aşk, şarap, kadın gibi konular işlenecek. Kafiye düzeni gazelle aynı olacak. Bak şuraları yazdıysanız siliyorum dostlar. Şöyle gösterebilmek adına. Evet. Bak şimdi hocam. Kanuptur. Kalemi değiştireyim hemen. Kanuptur, sanuptur. A A başlamış gazelimiz. Mutat uyanuptur, B A diye devam etmiş. Bak dikkat et, eklenen ziyadeler kendi içinde kafiyeli, görüyor musun? O kendi içinde kafiyeli bir şekilde devam ediyor. Yani gazelin kafiye düzeniyle müstezatın kafiye düzeni aynıdır, unutmayalım. Müstezat Servet Fünun döneminde serbest müstezat olacak. Biraz önce anlattım zaten. Bunun serbest olanıdır. Dikkat. Evet kıymetli dostlar, dördüncü video konu anlatımımızı bitirdik. Önümüzdeki ders beşinci video konu anlatımı ne geliyor hocam? Dörtlüklerle kurulan nazım biçimleri. Yine harika kodlamalarım var. Kaçırmayın bu dersi, emin. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.